Arkadaşlarımızdan 24 saat uzaklaşacağız. Arkadaşımla birlikte. Bu arada elmasıma bakar mısınız? Neyse, şu an başladık arkadaşlar. Bir şuna başladık diyebilsem. Şovu başlıyor. Hazır ol, başla dedim. Bu arada araç kullanmak var. Biz öyle yaptık arkadaşlar. Şu an ben saklanacağım yer kaydırak. Neyse arkadaşlar. Filka kostümüyle saklanıyorum ama. Gerçekten ah düştüm ya. Neyse. Bir dakika. Ben şey yapacağım. Süpürgeyle gideceğim. Hı, buradaymış süpürge. Ah, he. Bu arada bakın, bak mı oluyor, ne oluyor? Durunca böyle oluyor, böyle oluyor. Neyse, ben hiç uğraşamayacağım. Kuleden şöyle gireceğim. Bir dakika, şurada toz varmış. Şöyle çıkacağım ve kaydırabileceğim. Bu arada kankam da zepline mi bindi, ne yaptı? Bir dakika, oturma nerede şurada? Ha. Bağdaş kurma. Evet arkadaşlar, saklandık. Özel dünyayı açması gerekiyor. Aç. Açması lazım şimdi onun. Özel dünyayı aç kanka, aç. Bir dakika, ona mesaj göndereyim. Kanka, özel dünyayı herkese aç. Bir dakika arkadaşlar, e-posta adresimi eklemem gerekiyor. Açmış zaten özel dünyayı. Tamam, şimdi bekleyeceğiz. Ben de o sırada böyle bakayım.
Evet, açamıyorum bu videoyu. Bakın fotoğraflarda.
Şöyle oturalım. Bakın bende araba var. Gözüküyor biraz. Gözükmüyor. Aa, çıkmak zorundayım diye mesaj attı bana WhatsApp'tan. Tamam, çıksın girsin. Arkadaşlar o zaman videonun sonuna geldik. Çıkmak zorundayım diyorsa kesin annesi telefonu istiyordur. Görüşürüz. Mutlu kalın. Bay bay.